Merhaba sevgili öğrenciler, ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Aslıhan Kavrar. Bugün sizlerle Türkçe dersi işleyeceğiz. Dersimizde sözcükte anlam konusunu birlikte ele alacağız. Evet, eş anlamlı ya da anlamdaş sözcükler. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Yazılışları farklı olmasına rağmen çocuklar cümle içerisinde birbirlerinin yerine kullanılabilirler ve cümlenin anlamında herhangi bir bozukluk olmaz. Şimdi eş anlamlı sözcükler, bazı sözcüklerin eş anlamı vardır ama bazı sözcüklerin eş anlamı yoktur. Şimdi biz eş anlamı olan sözcükleri birlikte inceleyelim ve eş anlamlarını bulalım. Beyaz kelimesinin eş anlamı nedir çocuklar? Evet, sizleri duyar gibiyim. Doğru söylediniz. Beyaz kelimesinin eş anlamı ak kelimesidir. Kırmızı kelimesinin eş anlamı nedir? Kırmızı kelimesinin eş anlamı yani anlamdaşı al kelimesidir. Armağan kelimesinin eş anlamı ise, biliyorum hepiniz armağan almayı çok seviyorsunuz. Armağan kelimesinin eş anlamı hediyedir. Yargıç kelimesinin eş anlamı ise hakimdir çocuklar. Doktor kelimesinin eş anlamı ise hekim. Çocuklar, yargıç ve doktor kelimelerini özellikle alt alta yazdım. Bunları karıştırmamanız gerekiyor. Yargıç kelimesinin eş anlamı hakim, doktor kelimesinin eş anlamı hekim. Bakın sadece burada A ve E harfleri var farklı olarak. Buna çok dikkat ediyoruz. Yüzyıl kelimesinin eş anlamı ise asır kelimesidir çocuklar. Sonbahar kelimesinin eş anlamı tabii ki güzdür. Tümce kelimesinin eş anlamı cümledir. Kanun kelimesinin eş anlamı yasadır. Sözcük kelimesinin eş anlamı kelimedir. Şimdi çocuklar, bu bulduğumuz eş anlamlı sözcüklerle birkaç tane cümle kuralım. Daha iyi anlarsınız. Kırmızı kelimesini cümlede kullanalım. Bayrağımızın rengi kırmızıdır. Kırmızı kelimesinin yerine al kelimesini kullanalım. Bayrağımızın rengi aldır. Bakın cümlede herhangi bir değişiklik, herhangi bir anlam bozukluğu olmadı. Ya da sonbahar kelimesini kullanalım. Sonbaharda yapraklar sararır. Güzün yapraklar sararır. Bakın birbirlerinin yerine kullandık ama anlamlarında herhangi bir sıkıntı olmadı.
Evet, sırada karşıt, zıt anlamlı sözcükler var. Birbirlerinin karşıtı olan sözcüklere zıt anlamlı ya da karşıt anlamlı sözcükler diyoruz. Bakın burada küçük, büyük örneğinde olduğu gibi ya da burada mutlu, üzgün örneğinde olduğu gibi. Evet, şimdi örneklerdeki çocuklar kelimelerin zıt anlamlarını birlikte bulalım. Beyaz kelimesinin zıt anlamı siyah. Beyaz kelimesinin zıt anlamına kara da diyebiliriz çocuklar. Kuru kelimesinin zıt anlamı ıslak. Karanlık kelimesinin zıt anlamı ya da karşıt anlamı karanlık, zıttı aydınlık. Yumuşak kelimesinin zıt anlamı nedir? Yumuşak, sert. İnmek kelimesinin zıt anlamı inmek, çıkmak. Peki, genç kelimesinin zıt anlamı yaşlı. Genç kelimesinin zıt anlamına ihtiyar da diyebiliriz çocuklar. İnce kelimesinin zıt anlamı kalın. Güzel kelimesinin karşıt anlamı çirkin. Doğru kelimesinin zıt anlamı yanlış. Düşman kelimesinin zıt anlamı ise dost kelimesidir çocuklar. Evet, burada da birkaç kelimeyi zıt anlamlarıyla birlikte kullanalım. Evet, bugün yağmur yağdığı için yerler çok ıslaktı. Bugün hava güneşli olduğu için yerler kuru. Bakın birbirinin zıttı. Peki, diğer sayfamıza geçiyoruz. Evet çocuklar, burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Bir eylemin gerçekleşmesi, yargının tamamlanması olumlu, gerçekleşmemesi, tamamlanmaması olumsuzluktur. Olumsuzluk karşıt yani zıtlık anlamında değildir. Şimdi örneklerle incelediğimizde daha iyi anlayacaksınız. Kapıyı kapat. Kapat kelimesinin zıttı nedir? Aç. Kapıyı kapat, kapıyı aç. Buraya bakalım çocuklar. Kapıyı kapat kelimesinin zıt anlamını kapıyı kapatma diyemeyiz. Kapat, kapatma birbirinin zıttı değildir. Birbirinin olumlu ve olumsuzudur çocuklar.
Evet, gömleğim temiz, gömleğim kirli karşıt anlamı. Burada diğerinde olumsuzu ise gömleğim temiz değil ama bu karşıt anlamı değildir çocuklar. Buna çok dikkat ediyoruz. Gel kelimesinin zıt anlamı, karşıt anlamı git kelimesidir. Al kelimesinin karşıt anlamı ver kelimesidir. Açık kelimesinin zıt anlamı kapalıdır. Hasta kelimesinin zıt anlamı sağlıklıdır. Gel, git, al, ver, açık, kapalı, hasta, sağlıklı. Evet. Şimdi örnek soru çözümlerine bakalım çocuklar. Cümlelerde geçen zıt anlamlı kelimelerin altını çizelim. Dikkat edin, zıt anlamları bulacağız çocuklar. Kuyuya bir deli taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış. Evet, burada çocuklar birbirinin zıttı olan kelimeler aynı cümle içerisinde kullanılmış. Bu okuduğumuz cümle de yine bir atasözümüzdür. Kuyuya bir deli taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış. Evet, bakıyoruz burada deli kelimesinin zıttı akıllıdır. Atatürk'ü dost da sever, düşman da. Hepimizin sevdiği gibi. Evet, burada çocuklar birbirinin zıttı, karşıtı olan iki kelime var. Bunlar nedir? Dost. Dostun karşıt anlamı nedir? Evet, doğru bildiniz. Düşman. İyi günde, kötü günde birlikteyiz. Evet, burada bakıyoruz çocuklar, zıt anlamlı kelimeleri buluyoruz. İyinin zıt anlamı nedir? Kötü. İyi, kötü. Birbirinin karşıtı. Kurt yabani, köpek ise evcil bir hayvandır. Evet, burada çocuklar yabani zıttı nedir? Evcil. Evet, yabani, evcil. Bu kötü günler geçecek, iyi günler bizi bekliyor. Evet, burada da çocuklar birbirine zıttı olan kelimeler kötü ve iyidir. Şimdi de cümlelerde eş anlamlı sözcükleri bulalım. Cümlelerde geçen kelimelerin eş anlamlarını bulutlar içerisine yazalım. Evet, bu yıl okullar geç kapanacak. Altı çizili olan kelimemiz nedir? Yıl. Yıl kelimesinin eş anlamı neydi? Evet, yıl kelimesinin eş anlamı senedir. Bir de yıl yerine sene diyerek cümlemizi okuyalım. Bakalım anlamında bir değişiklik olacak mı? Bu sene okullar geç kapanacak. Evet, anlamda bir değişiklik olmadı. Savaşta tutsak sayısı çoktur. Evet, altı çizili sözcüğümüz tutsak. Evet, tutsak kelimesinin eş anlamı neydi?
Esir. Doğru bildiniz. Şimdi cümlemizi esir kelimesini kullanarak söyleyelim. Savaşta esir sayısı çoktu. Evet, bakın anlamda bir değişiklik olmadı. Ali değerli eşyalarını dolaba koydu. Evet, burada çocuklar altı çizili sözcük nedir? Değerli. Değerli kelimesinin eş anlamlısı bulutumuzun içine yazıyoruz. Kıymetli. Şimdi kıymetli ile cümlemizi tekrar okuyalım. Ali kıymetli eşyalarını dolaba koydu. Evet, anlamda bir bozukluk olmadı. Evet, devam ediyoruz. Araba çok hızlı gidiyordu. Burada altı çizili olan kelimemiz nedir? Hızlı. Hızlı kelimesinin eş anlamı nedir? Süratli. Evet. Araba çok süratli gidiyor. Evet, diğer cümlemize geçiyoruz. Adını yazmayı unutma. Evet. Burada ad kelimesinin altı çizili. Ad kelimesinin eş anlamı nedir? İsim. İsmini yazmayı unutma. Evet, anlamda bir değişiklik, cümlenin anlamında bir değişiklik olmadı çocuklar. Bu yaz macera yaşamak istiyorum. Evet, burada altı çizili olan kelimemiz macera. Maceranın eş anlamını bilen var mı? Evet, sizleri duyar gibiyim. Doğru bildiniz. Serüven. Bu yaz serüven yaşamak istiyorum. Bir diğer cümlemiz. Gömleğinde kara lekeler var. Altı çizili kelimemiz kara kelimesi. Evet, kara kelimesinin eş anlamı nedir? Siyah. Gömleğinde siyah lekeler var. Cümlemizin anlamı değişmedi. Türk ulusu çalışkandır. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği en güzel sözlerden biri. Evet, ulus kelimesinin altı çizili. Ulus kelimesinin eş anlamı nedir? Millet. Evet, Türk milleti çalışkandır. Evet, bakın cümlemizde bir değişiklik olmadı. Bu dersimizde sizlerle eş anlam ve zıt anlamlı kelimeler üzerinde çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, sağlıkla kalın.